Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Beyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu serinin daha öncesini çekmiştim. E, kitaplığımdaki ciltli basım, özel basım kitaplarımı çekmiştim. Daha sonra e, bu şekilde bir video çekmeye karar verdim. Çünkü size sormuştum. Size çok memnun olacağınızı söylemiştiniz. Ben de bu kitapların hem kondisyonundan bahsedeceğim hem de bu fiyatlarına değer mi gibi e, soruların cevabını kitapları incelerken söyleyeceğim. Bu e, kitap tanıtım videosunda daha çok kondisyonundan bahsedeceğim. Kitapların içeriğine girmeyeceğim. Çünkü zaten içeriğine girersem bu video çok uzun olacak. Siz de bu kadar uzun videoları izlemek istemezsiniz. O yüzden ben de e, kondisyonundan, işte görsellerinden ve e, daha çok ciltlerinden bahsetmek istiyorum. O zaman hemen videoma geçmek istiyorum ama ondan önce kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağı linkini bırakacağım. Ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. O zaman hemen ilk kitap setimden başlayacağım. İlk kitabım İthaki Yayınlarından çıkan bu Tolkien Mirası adlı özel basım seti. Bu şekilde e, arkasında hangi kitapları barındırdığı yazıyor. Çok güzel görsellerden oluşuyor kitap. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben bunu doksan beş liraya aldım ama şu an güncel fiyatı hakkında bir fikrim yok. Şu şekilde göstereyim. E, kitapları teker teker göstereceğim. E, bu şekilde Tom Bombadil'in maceraları ve kitap e, set olarak e, her bir şömizi farklı renklerden oluşuyor. İçerisinde de her e, kitabın farklı görseller barındırıyor ama aşırı görseller yok. Roverandom bu şekilde, bu yeşil tercih etmişler. Yine aynı şekilde içi de böyle. Bu zaten klasik Hobbit bu şekilde. Bunu siyah tercih etmişler. İçi de bu şekilde haritası yer alıyor. Daha sonra Hamli Çiftliği. Bu şekilde sarı bir cilt tercih etmişler. İç kapağı da bu şekilde. Son olarak da bu kitap. Bunda pembe, çok güzel bir pembesi var ve şu şekilde e, sırt kısmında da altın yaldızlı hangi e, kitap olduğu gösteriyor. Şömizsiz kullanmak isteyenler için böyle bir görsel barındırmış. İkinci göstermek istediğim set de bu yeni çıktı İthaki'den Kara Dörtleme adlı bu e, bu şekilde görseller barındıran bir seti. Bunu ben e, doksan beş liraya almıştım yine ama şu an güncel fiyat hakkında bir fikrim yok. Yine teker teker göstereceğim. Bu yine Fahrenheit dört yüz elli bir, çoğunuzun zaten aşina olduğu bir kitap. Bu şekilde. Bunda tamamen hepsi siyah bir şömiz tercih etmişler. Bu şekilde. Bunun e, öyle açıkçası çok bir albenisi yok. Sadece e, bu şekilde küçültmüşler ve şu kapakları çok gerçekten harika. Teker teker e, satılır mı bilmiyorum. Böyle set hali olmadan. Yine George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü. Bunda da dediğim gibi şömiz aynı, sadece baskıları farklı bu şekilde. Hani simgesel olarak farklılıklar basılmış.
Yine Cesur Yeni Dünya. Yalnız e, şey basım kalitesi olarak çok güzel gerçekten ve e, küçük olduğuna bakmayın. Punto kalitesi olarak da bence güzel. Ve hiçbir e, baskısında oynama yapılmamış, yani küçültülmemiş ya da azaltılmamış. Bu da biz. Bu da önemli bir bilim kurgu eseri. Yani bunu alabilirsiniz bence. Eğer e, okuduysanız, ama bence almanıza gerek yok. Ben hiçbirini okumamıştım. Daha önce okumadım. Evet, bunların hepsinin aslında bende şömizsiz hali var ama yani ciltsiz ve şömizsiz hali var ama ben okumadığım için ve bu şekilde baskısını çok beğendiğim için bunları aldım ama kesinlikle okuduysanız ve elinizde varsa almayın derim. Hani çok da koşa koşa alın gidin alın diyeceğim bir kitap seti değil bu. Daha sonra artık hiçbir yerde basımı olmayan, e, basımı olanlarda da sadece etiket fiyatıyla satılan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu da Yeşil'in Kızı N serisi. Bunu Ephesus yayınlarından olanı tercih etmiştim ben. Aslında bunun çok çok daha fazlası çıktı, yani dörtten fazlası çıktı ama ben daha bunları okumadığım için ötekileri alma gereğinde bulunmadım. Bunlar gerçekten görsel olarak çok güzel kitaplar. Hani almak isteyeceğiniz kitaplardan. Bu şekilde ciltli bu da ve şömizli. Bunların basım kalitesi çok güzel. Özellikle şömiz kalitesi. Ben Ren yayınlarından daha çok beğendim açıkçası bunu. Bu şekilde her kitaba başlamadan önce e, görseller barındırıyor. Bu şekilde belki daha güzel görmek istersiniz. Şömizli hali çok güzel. Şömizsiz hali de çok güzel. Bu ilk e, resim kısmı kuşe kağıda basılmış. Gerçekten bu da ince düşünülmüş bence. Daha sonra içerisinde bol bol bunun görseller var bence. Ee, bir de ekstradan bu şekilde ayraç gibi kullanabileceğiniz e, hem bir fotoğraf hem de bu şekilde arkasında bir e, serinin kitabından barındırılan bir cümle yer almış. Bu da çok güzel bence. Bu ikincisi. Bu şekilde bunu mavi tercih etmişler. Bu da çok güzel gerçekten. Ee, bunun içinde de aynı şekilde aynı görselden bir tane daha var. Üçüncüsünü siyah tercih etmişler ama benim en çok herhalde beğendiğim bu siyahla mavi olan. Bu da çok güzel. Bu şekilde bir basım tercih etmişler ama bu biraz elinize e, yapışıyor okurken. Yine aynı şekilde buna da kuşe kağıt bir basımla değişik bir görsel barındırıyor. Bu da aynı e, bir versiyon fotoğraf. Son olarak dördüncüsü de kırmızı tercih etmişler. Artık enin büyüklük hali birazcık daha. Yine bunda çok güzel bir kırmızı cilt düşünmüşler. Bu şekilde yaldızlı. Bu şekilde de bir görsel barındırıyor. Bunun içindeki daha farklı. Bu daha güzel düşünülmüş bence. Bu şekilde yine arkasında bir söz var. Görseli de çok güzel bence. Bu kutunun içerisinde kitapların yanında bana bir E, bu şekilde bir anı defteri, hatıra defteri göndermişler. E, kutunun içine geliyordu. Boştu böyle. Gerçekten kullanılası güzellik tabii e, defter. Ben zaten boş olanları çok daha fazla seviyorum. Bu şekilde kendi görselini barındırıyor. E, güzel, ince düşünülmüş bence. Daha sonra benim göstermek istediğim kitap da bu Saramago'nun e, iki eserini barındıran özel ciltli basım Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan bu eseri bu şekilde Körlük ve Görmek. Zaten bunlar ardı ardına okunması gereken kitaplar. E, bu şekilde bez bir e, şekilde basmayı tercih etmişler. Bu körlük olanı ama şuradaki şeyler çok çabuk aşınıyor. Bezin üstünde olduğu için galiba. Bu da görmek. Bu şekilde bir görsel tercih etmişler. Yani bez olması güzel ama çok kir götüreceğini zannetmiyorum. Ama bu şekilde e, bez bir baskı tercih etmeleri ve koleksiyonerler için güzel bir bence e, fikir olmuş. Ben de zaten e, okumak istediğim kitaplar olduğu için ben bu şekilde almışken özel basımını tercih etmiştim. Bu da alınabilir ama illaki alın demem yani. Yine onun hemen arkasından Yordam Edebiyat'tan çıkan Tolstoy'un Anna Karenina'sını almıştım. Bu şekilde ben daha farklı bir kapta geleceğini düşünmüştüm ama çok açıkçası dandik bir şekilde geldi. Ben bunu aldım çünkü o zaman İş Bankası'nın Anna Karenina'sının ciltlisi yoktu. Ben dedim ki hani almışken bu şekilde ikilisini alayım, aşınma daha az olur. Ama zaten gelişte de bir sıkıntı yaşayarak gelmiş kitap. Burası yırtık falandı. Zaten burası çok dandik gerçekten. Hani yani yapmasalarmış daha iyi olabilirmiş gibi. Ee, bunun da şöyle içini göstermem gerekirse. Zaten kitabın şurasını görüyorsunuz. Biraz bu eski gibi. İşte burası e, ne bileyim hoş değil yani. Sarı, sarılığı var. Yani eskitilmiş bir kitap gibi. Bu şekilde. Bu da birinci cilt bu. Yani okunur okunmaz değil, alın, alın diyebilirim. Çünkü diğerlerine göre fiyatı çok çok daha uygundu. Ama e, galiba duyumlarıma göre tekrardan basacakmış İş Bankası Anna Karenina'yı. Ben tekrardan alırsam o basımını alırım. Onu da bulamazsam Alfa'nın Anna Karenina'sını almayı düşünüyorum. O da ikili böyle. O bez baskı diye biliyorum. Ya da onu alabilirim. Tam emin değilim. Onun hemen arkasından bu Alfa yayınlarının dört ciltlik Tolstoy'un Savaş ve Barış'ını aldım ama bu ciltsiz hali. Çünkü ben ciltsiz halini kırk dört liraya bulmuştum. Çok iyiydi. O yüzden ciltli halini almayı tercih etmedim. O yüzden bunu almıştım. E, bu şekilde bunun albenisi çok, yani renk olarak çok güzel bir renk kullanmışlar. O yüzden ben tercih ettim ki Alfa'nın zaten çevirileri, özellikle Tolstoy çevirileri çok meşhur ve çok seviliyor. Arkasında böyle bir görsel çalışılmış. Bu da çok güzel gerçekten. Hani böyle kullanmasanız şöyle bile kullanırsınız. Çok şık duruyor gerçekten. Bu memnun kaldıklarımdan. Eğer siz de uygun bulursanız bence alabilirsiniz. Benim bunu aslında alma sebebim, yani tercih etme sebebim, ben Savaş ve Barış'ı İş Bankası olanından alacaktım ama onda yoktu. O yüzden bitmişti yani ciltlisi. O yüzden bunu aldım ben. Ama eğer İş Bankası da basarsa onu da mutlaka alacağım.
Bu şekilde ön kapağını göstermem gerekirse. Böyle değişik bir kapağı var. Zaten bu şekilde alanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Zaten Alfa'nın bu şekilde kapak tasarımı meşhur. İkincisi bu şekilde. Her e, kitapta farklı bir e, görsel kullanmayı tercih etmişler. Bu şekilde. Ben daha okumadım, okumaya başlamadım. Açıkçası dört cilt olduğu için gözümü korkutan kitaplardan bir tanesi bu da. Yine daha sonra Yapı Kredi Yayınları'nın Kazım Taşkent klasiklerinden olan Don Quixote'u aldım. Yani almıştım bunu da kırk dört liraya almıştım. Ben çok uygun bir fiyatı vardı. Bunun dışı çok güzel. Şu dış kapı o kadar sert bir dış kap ki hani düşürseniz bir şey olsa imkanı yok, kırılmaz. Ne bileyim işte bükülmez kitaplarınız. Ama bunun da şöyle bir handikapı var. Ee, iç tasarım olarak, yani şu iç kapağı olarak hiç güzel değil. Yani mesela assanız çantanıza şöyle kıvrılsa kıvrılır ve çok üzülürsünüz. O yüzden e, bilmiyorum, pek tercih edilesi değil aslında ama bunlar da e, basan az olduğu için bunların da kağıt kalitesi falan çok güzel gerçekten. Ama şu ım, kap, kapağı çok çirkin gerçekten. Bilmiyorum yani on lira daha fazla verip verilip ciltlisi basılabilir bence bunun. Onun hemen arkasından bu İş Bankası yayınlarından çıkan Victor Hugo'nun Sefilleri. Bu bu şekilde e, böyle kutulu bir şekilde basılmış. İşte bunun mesela e, Savaş ve Barış'ı var. Bir de yanılmıyorsam Monte Cristo Kontu var. E, onları da almak istiyorum. Şu an basımı varmış. Gördüm. Yeniden baskıya almışlar. Onları da en kısa zamanda almak istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok güzel ve mantıklı yatırımlar. Bunu da şöyle göstereyim. Bu kapağı bence yeterince kaliteli bir şekilde basılmış. Yani onda bir kuşkunuz olmasın. Gayet kaliteli basılmış. Bunların zaten çoğunuz iç kapağını biliyorsunuzdur. Çok yine göstermek istemiyorum ama belki merak edenler vardır. Bu şekilde bunun içi de bez baskı şekilde gelmiş. Üstünde de bir şömizi var. Daha sonra göstermek istediğim bu kitap seti Yordam Kitap'tan çıkan Durgun Don isimli bu roman. Ee, bu roman aslında Yordam dışında basanını ben görmedim. Sadece Yordam basıyor bu romanı ve herkes tarafından çok beğeniliyor. Ve açıkçası görsel olarak çok güzel. Hani böyle bir şeyin benim kütüphanemde olmasını ben isterim açıkçası. O yüzden e, bunu aldım. Bu şekilde e, kutulu bir versiyon aldım. Bu arada bunun kutusu diğerine nazaran çok çok daha kaliteli duruyor. Ve hani koruyacağınıza inanıyorsunuz. Yani koruy- koruyabilir diyorsunuz. Yani mesela ötekinde öyle bir izlenim vermiyordu. Şöyle kitapları da bir göstermem gerekirse. Şu şekilde her kapağında başka bir şekilde tasarım kullanılmış. Bu arada kitapların kapakları çok da iyi diyemem açıkçası. Hani yani biraz açıkçası Kazım Taşkent klasikleri gibi. Yine bu şekilde bir görsel kullanılmış.
Dediğim gibi her kapakta farklı bir illüstrasyon çalışması kullanılmış. Bir de bu şekilde böyle sırt kısmında zaten yazıyor. Son olarak da bu altın kitaplardan çıkan İlahi Komedi'yi aldım Dante'nin. Bunu ben uzun zamandır bu şekilde e, sert e, kutulu versiyonu istiyordum. O yüzden bu şekilde uzun zamandır beklettim ve almadım. Bu da çok güzel gerçekten. Hem bu şekilde kullanabilirsiniz kitaplığınızda, hem böyle kullanabilirsiniz. E, bu da açıkçası kutusu çok güzel. Aynı Kazım Taşkent klasiklerinin kutuları gibi. Yani bir şey olsa kitabınıza hiç hasar gelmez. Hani düşse falan kıvrılma yapmaz yani. Yine bu şekilde. Bunun da açıkçası kağıtları, yani dış kağıtları çok kalitesiz bence. Ve mesela bunun e, kağıtları da biraz saman kağıdı anımsatıyor bana. Mesela bir şey çizseniz tükenmez kalem ya da fosforlu kalemle hemen emecek gibi böyle. Hani ve dağılacakmış gibi. Bence ne demek istediğimi anladınız. Bu şekilde yine hepsinde ayrı bir görsel kullanılmış. Yani bunu da eğer tek tek de alabilirsiniz ama dediğim gibi böyle hani koleksiyonerseniz ya da meraklısıysanız bu şekilde de alıp koyabilirsiniz kitaplığınıza. Evet, benim göstereceğim kitap setlerim bu kadardı. Ee, aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiğiniz ya da alacağınız ya da almak istedikleriniz varsa mutlaka benimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.